Huzeyfe İbnül Yeman radıyallahu anh hanımına gitti. Dedi ki hanımım, Allah cennetinde ailece beraberlikten söz ediyor. Ben seni seviyorum. Sen de beni seviyorsan ben bir yerde öldüğüm zaman bir daha evlenme de cennette beraber olalım, tamam mı demiş. Çünkü Resulullah diyor ki aleyhissalatü vesselam, her kadın en son kiminle evliyse cennette onun yanında olacak. Ben seni seviyorum. Benden sonra kimseyle evlenme de son kocan ben olduğum için cennette beraber olalım. Huzeyfe radıyallahu anh. İman bu işte. İman bu. Böyle inandılar. Şimdi de o cennetlerde keyif sürüyorlar. Kardeşler, meselemiz bizim Kur'an'ımızı hangi heyecanla, hangi teslimiyetle anladığımıza bağlı. İşte Allah'ın kitabı, işte ayetler. Hala, hala bu ayetlere rağmen bir kadın düşünür mü acaba? Niye Allah erkeklere bu kadar hurileri veriyor? Bir erkek düşünür mü acaba? Cennette ben kadın dırdırı çekecek miyim? Nerede Allah'ın ayetleri? Hani biz Kur'an'ı iman kitabımız olarak görmüştük. Kardeşler, tüylerimizi diken diken edecek ve bütün mümin erkeklere büyük bir mesaj verecek. Mümin kadının kıymetini anlatacak bir hadis var önümde. Mümin kadının kocası olmak ne demektir? Bunu anlatan bu hadisi şerifi okuyayım mı, okumayayım mı diye çok tereddüt ettim. Neden tereddüt ettim? Maazallah, bir mümin yahu diye başlar da imanına sebep olur muyum diye korktum. Ama Allah'ın rahmetine sığınarak bu hadisi şerifi okuyorum. Sakallı sakalsız, bıyıklı bıyıksız, hacı veya değil, bütün bir kadınla nikah kıyan ve kadının gençliğini elinde süründüren, gençken güzelken aldıktan sonra buruşunca, bozulunca ona eğri gözle bakan bütün mümin erkeklere şu hadisi şerifi cennetle bağlantısı bakımından hatırlatmak istiyorum. Aişe radıyallahu anha annemiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefat edeceği güne dair bir hatırasını anlatıyor. Bildiğiniz gibi çok büyük acılar ve sıkıntılarla vefat etti. Günlerce süren, ateşler içinde kıvranan bir hastalıktan vefat etti Efendimiz.
Çok sıkıntı çektiği bir esnada Ayşe annemize buyurmuş ki, Ayşe demiş, şu cennette benim karım olacaksın ya, onu düşündükçe ölüm acısı bana hafif geliyor. Peygamber miraç görmüş. Allah'ı arşına yakın bir yerde ziyaret etmiş. Cebrail'in ulaşamadığı yerlere ulaşmış. Henüz dünya ayaktayken cenneti cehennemi görmüş. Sonra ölüm çok zor ama sen cennette yanımda olacaksın, cennette de karım olacaksın diye ölüm acısı hafif geliyor bana diyor. Bu bütün erkeklere, mümin erkeklere peygamberlerinin mesajıdır. Bütün kadınlara da mesajdır. Ayşe'si bu sevgiyi, ölüm acısını bile hafifleten bu sevgiyi tattırmasaydı, Refik-i Ala'ya gitmeyi bekleyen peygamber, ölüm seninle hafif Ayşe der miydi? Erkeğiyle, kadınıyla, bütün müminler olarak cennet hayatına ne kadar hazırlandığımızı ve nerede hazırlandığımızı, nereye gittiğimizi defalarca düşünmek zorunda değil miyiz?